Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte sizlerle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi arkadaşlar bu oyunda e, bildiğiniz gibi zaten çoğu kişi bu dünyada biliyor. Yani bu oyunda arkadaşlar e, kuş bakışı oyununu biliyorsunuz. Zaten en çok kuş bakışı oynanan oyun Brawl Stars. E, biz de onu oynayacağız. Çok anlatmaya gerek yok, herkes biliyor zaten Brawl Stars'ı. Arkadaşlar bu videoda e, sizlere, sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bakalım güzel zaman geçirebilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar dükkana e, Leon gelmiş. üç yüz kırk dokuz taşa. E, Leon gelmiş. Satılık şu anda. Ama üç yüz kırk dokuz olmadığı için olmuyor. Aslında arkadaşlar e, burada kırk dokuz elmasa e, bir mega kutu açabiliyorduk. Ama sonra arkadaşlar bu yükseldi. seksen elmas yerine altmış e, şey yapabiliyoruz. altmış taşla açabiliyoruz. Aslında kırk dokuz elmas açabiliyorduk. Ama arkadaşlar e, altmış elmasa yükseldi. Şuradan ücretsiz hemen biz şuradan Rosa'ya bir özellik alalım. Evet. Şuradan Jackie'ye de bir özellik alalım arkadaşlar. Çünkü Jackie en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Onun için özelliği de aldık Jackie'ye. <clears throat> Şimdi biz devam edelim. Oynayalım bakalım. Knockout seçmeyecektim ama. <clears throat> Neyse. Şimdi biz oynayalım. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğendiyseniz de videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirim atarsanız ben de güzel yorumlarınıza ben bir kalp bırakacağım. Bıraktım bildirimi üç dakika sonra hemen gelecektir. Evet. Şu anda bir tek Leon, kal Ay, Leon kaldı, El Primo kaldı. Ve kazandık. Knockout sefer. Evet. Şimdi arkadaşlar biz burada oynarken aha Brock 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 Brock. Abi durun ya. Allah
Enemy spotted.
Allah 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 Allah. Nereye gidiyorsunuz ya? Ben bu tarz videolar için videomu beğenin, kanalımıza abone ve bildirimleri açın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Allah Allah. Sizin bu haberiniz oğlum. Öldürdük. Evet, bu yanımda şu anda. Bu bu bu. Bu kazanırsın hadi.
E, ne var şu anda göremiyorum. Şu anda hiç kimse yok bu çalıların içinde. Ama her yerde olabilir, dikkatli olmalıyız. Aha burada. Burası. Ve kazandık. Yine kazandık. Ve
Nice.
ve galip olduk. sekiz e, şey olduk. Kupa aldık. Evet, yüz. yüz şey aldık, tamam. Güzel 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 güzel. Arkadaşlar şimdi biz çıkış diyelim. Şimdi sekiz e, kupamızı aldık. Bu arada bin üç yüz kırk altı kupayız. yüz de buraya gitti. Güzel. Şimdi bir daha oynayalım. Umarım videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Bakın çok fazla Brawl Stars videosu çekmeye çalışıyorum. Emeğimin karşı, emeklerimizin karşılığı için emirle videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet şu anda oy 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 abi abi. Ya abi öldüm ya, bu nedir ya? Bir tek Barley kaldı. E ne yapacağız? Yenilgi oldu. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Allah belanı belli ya. Niye ölüyorsun ya? Aslında çok kolay şeyler vardı. Bir Jiki var. Hatta Jiki diyorum. Brock. Bull. El Primo. Evet Brock da gitti. El Primo. El Primo. Al bakayım. Evet Barley şu anda o kadar kaldı. Evet Bull. Şimdi biraz daha oynayalım bakalım. Ben bu oyunu sevdim. Knockout'ı. Hadi gelin sıkıyorsa gelin sıkıyorsa. Ha sıkıyorsa lan. Sıkıyorsa sıkıyorsa. Hı, hı, hı. Evet hadi. Hadi benim karakterlerimi baş koyabilecek misiniz bakalım hadi. Ha? Ne oldu? Hadi biz öyle şey yaparız ya. Al lan sana. Al gidecek oluyor. Evet Brock da yenildi. Son bir kişi kaldı. Bull. Burada da öldürürsünüz. Çünkü iki kişisiniz. Evet Zakav. Zakav <laughs> diyorum. Knockout. Evet. Güzel oynuyorduk. kırk e, şey aldık. Tamam güzel güzel güzel. E, şöyle bakıyorum. Tamam. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir e, botlarla oynayalım. Tamam botlarla oynayalım arkadaşlar. Bakın botlarla oynayacağım. Bakalım botlar iyi oynuyor mu? Hemen şöyle e, Gelen kutusu, hatta gelen kutusu diyorum arkadaşlar, yanlışlıkla yaptım, özür dilerim. Dostluk savaşı, botlar. Tamam, bot. Botlar var. Şimdi oynayalım. Ama e, oynamadan önce hemen şöyle çift hesaplaşma olsun. Kafatası tamam. Mağara arası, balık, tamam. Bu çift. Tamam, güzel oynayacağız şimdi. Umarım güzel oynarız. Şimdi geldik buraya, bot bir. <clears throat> Oy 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 abi abi ne oluyor lan, ne oluyor lan? Yuh abi ya, yuh. Yuh yani yuh. Botlarla oynayacağım. Ölüyorum. Vallahi mı bunu? <laughs> Özür dilerim arkadaşlar. Ee, çok noob oynadığım için yani. Kusura bakmayın. Güzel oynamaya çalışacağım. Bu seferliğine. Evet. Şöyle bakıyorum, belli var. Öldürdük. Güzel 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 ultileri. Oy oy oy, güzel ultileri var ha. Evet, Surgu. Surgu'yu tanırım ben. Gel lan buraya Surgu. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Kaç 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 kaç. beş yüz dört canım kaldı arkadaşlar. Şu anda canımı doldurmaya çalışıyorum. Kurtulacağım umarım. Hayır hayır hayır. Hayır, çıkmayacağım. Hayır, gel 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 gel. Ve öldürdük. on iki yüküm var lan yük. <laughs> Yuh. Adamın kaç tane yükü varmış. Güzel oynadım ama. Arkadaşlar. Ee, şimdi devam edelim. Eğer şöyle arkadaşlar, benim adım Brawl Stars'ta Asya Gaming G T. Hemen yazarak bana istek atabilirsiniz. Aşağıdan kodu söyleyebilirsiniz bana. Ben size istek atarım. Ama saat kaçta olduğunu söyleyin arkadaşlar. Ka- e, kafam karışabilir şimdi, niye yapmadım falan filan demeyin. Arkadaşlar e, oyunda adım Asya Gaming G T. Ve kodum da X U P Z Q U Q J. Neyse, söylememe gerek yok. Siz bana söyleyin, ben size atarım isteği. E, sizinle de oynayabilirim. Evet, burada bir sürü kişi bana istek atmış şu an. Evet. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olarak Korkunç Kardeş ailesine siz de katılabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın diyorum ve bay bay.